Herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Efe. Bugün ekranın başına oturup 2026'da çıkacak en çok beklenen oyunları detaylıca konuşacağız. Hangi oyun ne zaman çıkacak? Hangi platformlar için geliyor? Teknik yenilikleri ne gibi? Analistlerin satış beklentileri neler? Bunların hepsini konuşacağız. Hazırsanız GTA 6'dan 007'ye, Monster Hunter'dan Fire Emblem'a kadar dev bir listeyle başlıyoruz. Listemizin ilk sırasında kesinlikle GTA 6 var. Resmi olarak Rockstar oyunun çıkış tarihini 26 Mayıs 2026 olarak belirledi. İlk başta PlayStation 5, Xbox Series X ve Xbox Series S için çıkacağını duyurdu. PC versiyonu ilk çıkışla birlikte olmayabilir ama daha sonra gelmesi bekleniyor. Haritası devasa olacak. Leonida eyaleti teması kullanılmakta. Vice City, Everglades benzeri bataklıklar, kırsal bölgeler, şehir ve sahil şeridi gibi çeşitlilikleri de bu oyunda göreceğiz. Ana karakterlerimiz olan Lucia Caminos ve Jason DeWall ile oynama fırsatları bulabileceğiz. Teknik olarak da beklentiler yüksek. Rage Engine'in gelişmiş versiyonu, grafiklerde gerçekçilik, NPC zekası, güncel polis ve sosyal medya temaları gibi modern unsurların olacağı belirtiliyor. Peki, satış hasılat tarafı ne durumda? Analistler oldukça optimist. Örneğin Defense Intelligence ilk yıl için 3 milyar dolar üzeri bir satış bekliyor. Pre-order'larla 1 milyar doları geçebileceği söyleniyor. Bir de Convoy adlı analiz şirketi oyunun çıkış sonrası ilk 60 gün içinde 7.6 milyar dolar gelir elde edeceğini tahmin ediyor. Tabi bu tahmin çok agresif. Bazı uzmanlar bu kadarının gerçekçi olmadığını söylüyor. Çünkü oyuncu kitlesinin büyük kısmının oyunu hemen alması gerekir. Yani GTA 6 sadece bir oyun değil, 2026'nın kültürsel anlamda da en çok ses getirecek yapımlarından biri olacak. İkinci sırada Resident Evil Requiem var. Capcom oyun 27 Şubat 2026 tarihinde piyasaya süreceğini açıkladı. Çıkacak platformlar arasında PlayStation 5, Xbox Series X ve S, PC ve Nintendo Switch 2 yer alıyor. Bu oyunun öne çıkacağı noktalar artık sadece survival korku değil, psikolojik korku teması daha baskın olacak. Hikaye fragmanlarında yıkılmış Raccoon City sahneleri, polis karakolu, karanlık otel gibi klasik Resident Evil öğeleri dikkat çekiyor. Teknik yetenekleri de ciddi olacak. RE Engine'in yeni sürümü, grafik ışıklandırma, gölgeler, çevresel ışık oyunları gibi yenilikler var. PC versiyonunda Path Tracing destekleneceği bilgisi var. Ticari beklenti. Resident Evil serisi geçmişte milyonlar sattı. Bu yeni oyunda hem eleştirel hem ticari başarı bekliyor. Özellikle Switch 2'de çıkmasıyla konsol dışı kitleye de ulaşacak olması önemli. Henüz net bir rakam yok ama beğeni ve ön sipariş verileri şimdiden yüksek. Bir başka duyurulan oyun Fire Emblem Fortune's Weave. Nintendo Direct'te resmen açıklandı. 2026 için planlanıyor.
Platform. Özellikle Nintendo Switch 2. Hikayede dramatik unsurlar var. Collision benzeri yapı, karakter motivasyonları, aile bağları ve benzeri şeyler. Taktiğe dayalı savaş sistemiyle gelen klasik Fire Emblem mantığı korunacak. Nintendo'nun bu seriye verdiği değer biliniyor. Her yeni Fire Emblem oyunu çıktığında konsol satışlarında, oyun satışlarında ciddi bir artış oluyor. Bu oyun da Switch 2 için çıkış kütüphanesini güçlendirecek. Capcom'un bir başka sürprizi de Monster Hunter Stories 3 Twisted Reflection. Japon rol yapma oyun tarzında tamamen farklı bir Monster Hunter deneyimi sunuyor. Tur tabanlı savaş sistemi ve hikaye öğeleri öne çıkıyor. Çıkış tarihi 13 Mart 2026. Platformlar: Nintendo Switch 2, PC ve tüm konsollar. Bu oyun Monster Hunter marka hayranlarının farklı bir tarafa yönelmesini sağlayacak. Daha sakin bir tempo, koleksiyon, hikaye odaklı oynanış. Ayrıca bazı oyuncular bunu franchise'a gelen negatif eleştirilerin ardından gelen iyi bir nefes alma fırsatı olarak görüyor. James Bond evreninde oyunlarla birlikte geri dönüyor. 007 First Light, IO Interactive'in geliştirdiği bu üçüncü şahıs aksiyon stealth oyunu. 27 Mart 2026'da çıkacak. Platform listesi geniş. Tüm konsollar, PC ve Switch 2. Konsept olarak genç bir Bond dönemi anlatacak. Ajanlık eğitimi, ilk operasyonlar gibi unsurlar olacak. Ayrıca klasik Bond gadgetları, araç kullanımları ve benzeri şeyler de oyuna renk katacakmış. Ticari potansiyeli yüksek çünkü Bond markası güçlü. Yeni oyun olduğunda hem aksiyon severler hem casusluk sevenler ilgi gösterecek. Bir de sürpriz sayılabilecek bir oyun. Final Fantasy VII Remake Intergrade 2026'da geliyor. Özellikle Switch 2 ve Xbox konsolları için yeni ek içeriklerle, görsel iyileştirmelerle birlikte gelecek. Bu versiyon orijinal Final Fantasy VII Remake'in Intermission DLC'sini içeriyor. Ayrıca fotoğraf modu, bazı oyun modları gibi ekstralar eklenmiş. Final Fantasy VII'nin markası güçlü olduğu için bu tür yeniden sürümler bile ciddi ilgi görüyor. Özellikle nostalji severler ve yeni platformla tanışan oyuncular için. Biliyorum, liste uzun ve hepsi de çok dikkat çekici projeler. 2026'ya girerken benim için en büyük bomba GTA 6 ve Resident Evil Requiem. Ama Monster Hunter Stories 3 ve 007 First Light gibi oyunlar da sürpriz yapabilir. Siz en çok hangi oyunu bekliyorsunuz? GTA 6 mı yoksa 007 gibi farklı türler mi? Yorumlarda yazın. Bu oyunu bekleyenler kimler? Beni desteklemek isterseniz videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.